Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte abimle birlikte Stumble Guys oynuyor. Yani Stumble Guys.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Başlıyor.
Başlasana. Partiyi okuduğu için Naviyo başlatıyor. Arkadaşlar şimdi fotoğrafı açıp abimin şeydeki Stumble Guys'ta karakterini gösterebilirim. Hatta zaten karakter nadir, ben direkt şeyden de gösterebilirim. Ama ben
Ama Can bak şimdi. Mesela sen kaybettin. Sakın şey yapma. Ayrı da dokunma.
daha ayrılmayacağım. Seni izleyeceğim.
Son ben kazandım.
Arkadaşlar abim bitirirse, yani hepsini yaparsa, o kazanırsa o puan bana da puan gelmiş oluyor.
Bak yanındaki Can. Evet.
Arkadaşlar iki tane biri var, acaba abim kim merak ediyorum şu an.
Arkamda öndeki.
Yo.
Bak şu anda en önde bir adam var ya.
Ne?
En önde bir tane adam.
Oğlum eninde ben varım.
Arkanda tavuk var ya. Onun arkasındayım. Onun arkasındaki benim.
Bir sağla bir sola.
Arkamdaki benim.
Arkadaşlar hadi bir sağlarda bir. Arkadaşlar yakında Poppy Playtime Chapter 1 dediğim yani yarın.
Arkadaşlar o video ben de geleceğim.
Abim beni izleyecek.
Arada ben de oynayacağım.
Abi birinciyim. Ana ikinci, üçüncü oldum.
Sen böyle sanıyorsun.
Adılar kay. Şuradaki ekrana dokunarak birilerini izleyebiliyorsun.
Normal kayıyorum.
Ben şu an abimi izleyeceğim ama nerede? Merak ediyorum lan, nerede?
Buradayım ben. Şimdi trampolindeyim.
Bu görüyorum.
O benim. Geliyorum.
Arkadaşlar abim 10.
Hey.
olarak maçı bitiriyor.
Aa, tavuk eliyle kaldı.
Şimdi senin yüzünü göstersem ne olur?
Göster sana ağzını bak.
Ama kendimi de göstereceğim.
Hayır istemem ya.
İkimizi gösterelim.
Sen neredesin? Ay yanımda sen varsın. Yap.
Yanında bana.
Bak şöyle.
Ne şimdi sen böyle iyi yapıyorsun, ben de direkt bir feskem oynuyorum sen.
Bak yanındaki sensin.
Arkadaşlar evet.
En öndeki benim.
Yo benim lan.
Benim lan.
Kış.
Sen haklı işte. Oo Allah.
Ana. Ana aşağı. Aşağı düştüm arkadaşlar. Gidin bam bam.
Arkadaşlar Can bu oyunda çok kötü ya.
Şifalı. Arkadaşlar iyiyim ya ben biraz.
Arkadaşlar Can bu oyunda gerçekten çok kötü.
Arkadaşlar doğru, hep ben burada, hep ben bu oyunda ölüyorum.
Arkadaşlar Can hep bu oyunda ölüyor ya. Mesela bak ben birinciyim mesela.
Yeminle.
Vallahi bak bitirdim.
Oğlum ben öleceğim.
Ben sonuncuyum çünkü.
Ben seni izliyorum hadi. Ama oradan direkt kaçıyorsun. Sen ya.
Yani nasıl?
Zekalı.
He.
Aşağı düş. Oradan direkt karşı
Koş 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 koş.
Bak şuraya gir.
Tamam orada gireceğim, oradan direkt yukarı.
De, öyle de öyle ama ilk uç sonra ona bas.
Olmuyor. Ne?
İlk uç sonra ona bas. Bir uç havaya git, ben bas deyince bas. Bas. Öyle.
Olmuyor, olmuyor lan.
Arkadaşlar bak Can çok ezik arkadaşlar.
Arkadaşlar abim yapıyor.
Ben
Arkadaşlar bakın. Atladım. Wow, nasıl yaptım ben? Tam ver.
<laughs>
Orada 6-8 kişi kalmış, kurbanın olayım, bırak ya.
bırakmam.
Arkadaşlar şu an bu parkuru abi sen parkuru yapsana.
Hayır.
Hepsini sen yapsana.
Yaparım ben.
Benim bilmiyorum.
Abiyim şu. Aa. Ne yaparım?
Bu böyle abi.
Beni izle, beni izle, beni izle, beni izle, beni izle. Bak yanında gidiyorsun şu anda.
Bu böyle abi.
Can.
Hayır.
Abi Can şarjda oynuyor. <laughs> Kesin birisi.
Şarjım yok, ne yapayım? Lan kesme.
Aha bu çok zor, ben biliyorum.
Ya onda da.
Beni izle, beni izle lan.
Göt gibisin.
Seni burada dur. Aa.
Uçuyor oraya.
Uçuyorum, geri geliyorum. Zıplıyorum.
Arkadaşlar abi kere bu parkur oynadı.
Aynen oynadım arkadaşlar.
Ve birinci olamadı.
Arkadaşlar yollar karışık böyle, kapkarışık böyle, kapkarışık gümüşler.
Böyle gömüşler diye.
Oğlum. Oğlum.
Arkadaşlar André taşın arkasından dur.
Oğlum.
Ben şuraya gidiyorum.
Arkadaşlar Can küstü.
Tamam geri geldim.
Arkadaşlar Can osurdu.
<laughs> Zor sesi geldi mi lan?
Ses geldi.
Arkadaşlar sesi geldi mi?
Arkadaşlar oraya zor ses eklemeyi unutmayın.
Sesi geldi mi? Sesi geldi mi yorumlara yazın.
Ben oraya zor ses eklerim, merak etmeyin.
Pırt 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 diye ses geldi mi yorumlara yazın.
Ben oraya zor ses eklerim. Can ben oraya gelmedi ya.
Aa dur lan. Ben oraya diye ses ekleyeceğim.
<laughs> Uç.
Ucuyor ya CapCut'tan. Arkadaşlar ben CapCut'tan bu ucuyu tam onu yaparken diye ses ekleyeceğim. Şak.
Yap bakayım ne oluyor? Anne sen de mi? Ya bu zıplamıyor. Vallahi zıplamıyor.
Senin ben yapacağım.
Geliyor arkamdan.
Koş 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 koş.
Arkamdan Gota geliyor. Gelme lan.
Lan ne yapacaksın?
Gelme lan.
Koş koş.
Bazı her zıpladı son anda. Ne?
Sen yapana kadar.
Arkadaşlar.
Wow, wow.
Oo Messi. Bekle sakın sakın bir şey basma. Bekle sakın. Bekle lan.
Tamam.
Bekle.
İstediğim anne.
Al de al de al de. Parayı yeniden bağlanıyor, bekle.
Ya şimdi benim. Girmiyor lan.
Lan niye kapattın?
Ben kuruyorum.
Mal mal mal
Bilmiyor işte. Ben kurdum ya partiyi.
Geliyorum.
Girmiyor lan. Abi vurun. O zaman.
İnternet gitti, internet.
Ya.
Lan.
İnternet maşallah sabah sağlam duruyor.
Şu maşallah.
Tüh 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 tüh. Puh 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 puh.
Tutacağım.
Arkadaşlar 2 saat sonra çark çevirebiliyorum. Keşke param olsa da şunu alsam.
Ya ben parti kuracağım kendime. Parti kuruyorum, bekle bekle. Kuruldu.
Ne?
Aynı.
<laughs> Lan nasıl? Brıt. Tamam arkadaşlar ben direkt.
Başlatıyorum. 3, 2, 1.
<laughs> Dur. Başlat.
Arkadaşlar bakın. Budur. Böyle koşuyor ya. Bunu elinizi böyle böyle döndürebiliyorsunuz. Bak mesela benimki arka arka koşuyor.
Bakın pıtlıyor şu an. Benim şu an seyircileri pırtlıyor. Pırt pırt pırt.
Teyzeler diyor ki
Abi belki bakıyor bak bırakıyorum ama böyle.
şu bak şu. Bak arkadaşlar şurada gelecek lavlı.
Bak belki bakıyor gidiyor böyle böyle gidiyor.
Yine bak gizledim.
Arkadaşlar bu oyun çok kolay arkadaşlar, ben direkt bitiririm.
Arkadaşlar bu yapamıyorum ya. Bir dakika.
Ay ben böyle.
Bir dakika desene ya.
Bir dakika.
Kimin? Benim. Var. Orada.
Orada. Sen alsana. Ama ben annem.
Ya. Ya. İyi. Toplar geliyor.
Topların. Aa, iki top.
Lan sen neredesin?
Top 2.
Gel çabuk gel.
Ben daha birinci topu bitirdim.
Aha. Ayrılma sakın ayrılma. Arkadaşlar öldüm. Sen neredesin? Aa yanımdaymışsın, gittin. Duygularım parmak.
Lan! Lan bu bitirdim.
Ayrıl dersen.
Ayrıldım senden.
Ya ayrıl dersen evde ayrılsın.
Tamam.
<laughs>
Yok bir şey.
Bir şey olmuyor, bir şey olmuyor. Durma.
Yanıyorum.
Ben de yanıyorum. İçim yanıyor.
İçim yanıyor. İçim.
Benim içim yanıyor.
İçim yanıyor. İçim. İçim. E sen bu oynuyorsun.
Ne? Varım.
İyi versin.
Görürsen bulursun. Vur, varım, vallahi varım.
İyi versin.
Yep.
Ha yoksun mu?
Yep.
Ha buldum buldum.
Ne yandı lan?
Arkadaşlar bu abimin keltoş kafasından buldum.
Ben keltoş muyum lan?
Ama şuraların keltoş. Sadece ortanda bir saç var.
Keltoş babana koş.
Ama yanların keltoş.
La ben durdum.
Oyun bitti. Kaybetti arkadaşlar. Çok arka.
<laughs>
Seni kameraya çekeyim mi?
Oturacağım. Arkadaşlar kabak çekiyor. Arkadaşlar kabak çekti. Arkadaşlar kabak çekti.
Arkadaşlar bu.
Çekiyorum vallahi çekiyorum.
Purt istifa.
Ama.
Sıç.
Ne diyorsun hiç?
İnşallah ölürsün. Amin, amin, amin.
Ben öleyim mi? Abone var dediler. Aman.
Ne oldu?
Uy. Gidiyorum. Ne?
Sen yanıma gelme çünkü yüzümü göstereceğim.
Ben yüzümü göster bir şey olmaz.
<laughs> Arkadaşlar bakın abim. Şu an arkadaşlar artık şu an <laughs> abimi gösteriyorum.
Gösterme beni.
Bakın arkadaşlar. Ben. Ölmüş la.
Ve ben. Dit.
Neden?
Neden? Dit. Ve bu. Hazır mısın?
Bu gelmedi ama.
Ne gelmedi?
Bu gelmedi.
Gitme.
Gelmedi bana.
Niye gitme gelmedi?
Ananı.
Allah şaşırdım. Az önce yaptığını yap bakayım. Geri telefonu koy buraya. Koy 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 koy. Bak koy.
Ne yapıyorsunuz arkadaşlar?
Koy koy.
Aha, arkadaşlar.
Koy koy. Arkadaşlar şöyle yumruk yaptı. Şurada şöyle kim etti böyle?
<laughs> Arkadaşlar yok yok.
Yaptı ya, yaptı, yalan söylüyor. Yalancı, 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 yalancı.
Metin gir. <laughs>
Arkadaşlar soru cevap istiyorsanız bu videonun altına yorum yapmayı unutmayın.
Ananı. Arkadaşlar ama soracağım 140 abone gelecek, ondan abone olun.
140 abone değil, yarın gelecek lan.
Bok gelecek.
Ben 25 abone oldum.
Bugünkü videomuz buraya kadar. Kendinize bakın. <laughs> Hoşçakalın.